Devam ediyoruz bu derste. Şimdi bakın ben e, bildirimler yapacağım bu derste. Bildirimleri şimdi I D, makale yayınlayan, yorum yapan, bir de tipi okundu. Şimdi e, şöyle bir şey olacak. E, eğer e, mak, e, makale pardon makale evet makale yayınlayan, yorum yapan, bir de nereye yorum yaptı ona ona göreceğiz. E, pardon makale yayınlayan, yorum yapan. Bir de buraya biz ne diyeceğiz? Makale yorum yapanın sonrasına şunun sonrasına git diyeceğiz. Hangi makale? Hangi makaleye? Hangi makaleye dedik? Türü integer. Bu şekilde. Şimdi az çok mantığı kavradık biz. Şimdi yapı kısmına tekrar gelelim biz. Şimdi makale yayınlayan, e, yorum yapan hangi makale tipi okundu. Şimdi biz geliyoruz buraya. Bakın e, yorum yorum ekleme kısmı, eğer yorum eklendiği zaman bildirimlerde dolayısıyla yazdırılsın. Şimdi biz ne yapacağız? MySQL'i ne diyoruz? Query diyoruz. Neydi? Bağlan diyoruz. Bağlan diyoruz. Ne diyeceğiz? Insert into diyeceğiz. Nereye? Bildirimlere. Bildirimler. Bildirimler. Şimdi bunların değerlerini yazacağız. Tek tek değişkenleri artık biz bulacağız. Şöyle bir şekil. Biz kapattık şimdi. Sırasıyla bakın makale yayınlayanı bulacağız. Buraya makaleyi kim yayınlamış? Makale makale yayınlayan, makale yayınlayan, makale yayınlayan, e, yorum yapan, yorum yapan yani I D'si, yorum yapan, yorum yapan, yorum yapan, bir de hangi makale eklemiş, biz hangi makale dedik? Hangi maka bir dakika, hangi şu anda hangi makaleye. Şimdi dikkat ederseniz burada çoğu değişkenimiz yorum yorum yapan I D, e, yorum yapan e, e, yorum yapan kimdir arkadaşlar? Giriş yapan e, üyeydi. Onun I D'sini alacağız. Bakın ma makale I D'si zaten burada. Hangi makale? Biz şimdi ekleyelim sırasıyla. Bu en sondaki bizim ne olacaktı? Şöyle diyelim.
Neydi? Makale makale I D. Buraya geldik. Ee, şu şuraya. Şimdi ha ha burada e, neydi? Yorum yapan yorum yapan hangi e, user'ımız oturum açan I D. Bakın burada da yorum açan I D var. Burada da ne diyoruz? Yorum üye diyoruz. Kopyalıyoruz. Bakın daha önce biz e, bu şeyi e, daha önce biz e, yorum satırlarını yazdık. Bakın hiç bizi uğraştırmadı. Şimdi bu şekil. Bir de ne yazacağız? Makale yayınlayan kim, ona ulaşacağız. Bakın makalenin yapan I D'ye ulaşacağız. Biz buraya geldik şimdi. Neydi? Şöyle bir tek tırnak koyduk. Şimdi bu, biz bu değişkenimize ne diyelim? Buna da makale yayınlayan diyelim. Şimdi bakın makale yayınlayan şu anda değeri boş. Bakın şöyle. Şimdi onu bulacağız. Makale yayınlayan değeri boş. Şimdi bakın biraz bakalım, kaydettim. Bakalım mantığımız doğru çalışıyor mu? Şimdi biz profilime git dedik. Şu anda webmaster olarak e, giriş yapmışız. Makale oku diyorum. Buna P uzman P H P yazılımcısı. Buraya geldim. Rastgele böyle bir yorum yaptım. Şimdi yorum yaparken bildir bir dakika. Makale yayınlayan. Bakın şu anda hata verdi. Şimdi biz makale yayınlayanı bulacağız. Bu neydi? Yani bunu kim yayınlamış onu yapacağız. Şimdi buraya gelelim. Buraya ne diyelim? Makale yayınlayan I D sorgu başlangıcı. Daha sonra buralara geleceğimiz için e, karışıklık olmasın. Makale yayınlayan ne dedik? Yayınlayan I D sonu sorgusu. Sorgusu neyse az çok anlaşıldı. Şimdi biz e, şimdi burada neydi? E, burada yorum e, makale I D'si var. Bakın makale I D. Biz burada bir sorgu açacağız. Nereden? Makalelerden. Makale şöyle makale sorgu diyorum. Neydi? MySQL query diyorum. MySQL query. Şurada bağlan dedik. Bağlan dedik. Burada ne diyeceğiz? Select neyi çek dedik? I D çek. Nereden? From makale. Nereden? Makalelerden. Neydi? Bir dakika. Karıştırdık arkadaşlar. Nereden? Bir dakika. Mantığı karıştırdım arkadaşlar. Hemen size dönüyorum bir dakika.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Tabloları karıştırdım. O yüzden e, durdurmak zorunda kaldım. Biz şimdi gönderen I D çekeceğiz. Tablo, e, makaleler kısmından şu anda burada makale yayınlayan kimmiş ona bakacağız. Nereden? From, şuradan from makaleler. Ne, nereden, nere, nereye eşittir arkadaşlar? Buradan makaleler kısmına geliyorum. I D'sinin I D'sinin yukarıda biz makale I D'ye eşit olduğu makale I D'ye makale I D'ye eşit olduğu durumda çek dedim. Şimdi bu şekilde biz yaptık. Ne dedik? Dönen diyecek. Dönen makale diyelim. Yani dönen, dönen sorgu için dönen makale dedik. MySQL fetch dedik. Fetch array dedik. Ne dedik? Bunun içinde ne yazacağız? Makale sorgu dedik. Bize ne değer döndürecek sonuçta? Şöyle diyeceğiz. Bizim makale yayınlayana biz değişkenimizi bulduk. Makale yayınlayan dedik. Makale yayınlayan dedik. Ee, ne oldu? Makale yayınlayanımız kimmiş? Dönen makale ne olacak bize? Gönderen gönderen I D olacak. Şimdi pardon. Şimdi şimdi bakalım. Biz kaydedip bak, baktık. Sayfamızı tekrardan bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Şu anda hiçbir sorun yok. Ne dedik? Deneme bu dedik. Mesajdır. Bildirim için dedik. Bildirim için. Bakın ben bu yorum gönderdim. Şu anda bir dakika. Results yüz yirmi birinci satırda hata var diyor. yüz yirmi bire bakıyoruz. Makale sorgu dönen makale. Burada hiçbir sıkıntı olmamasına rağmen bir dakika biz bakalım veri tabanına yazdırıyor mu? Ona da bakacağız. Göz ata bakıyoruz. Şimdi göz ata baktık. Makale yayınlayanı şu anda hangi makale? Yorum yapan dokuz dedi. Makale yayınlayanı sıfır çekti. Şimdi neden ona bakıyoruz? Bir dakika. Şimdi bunu makale yayınlayanı bulsak, çekebilsek. Şimdi makale sorgu dedik. Buradan ne dedik? Select, select dedim. Gönderen I D. Bir dakika. Buradan bir şey yaptık mı? Bir dakika. Neydi? Gönderen I D, evet. Maka, makaleler dedik. Maka, makaleler dedik. I D, evet. I D'nin makale I D olması gönderen dedik. Dönen makale, bir dakika. Dönen, dönen Dönen makale dedik. Şu anda bir hata veriyor. Sebep neydi bir bakalım. Biz, biz yorumunuz başarılı eklendi ama bildirimlerde bir, bir dakika to be MySQL result olan yüz yirmi birinde bir dakika yüz yirmi birde bir sorun var. yüz yirmi birde bir sorun var. Makale sorgu. Makale sorgu. Evet, hiçbir sıkıntımız yok. Bir dakika, hatayı bulunca size döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sebebi bulduk. Yine yazım hatasından. Burada where kullanıyoruz. Şimdi where kullandık. Bakalım. Where kullanıyoruz. Şimdi bakalım sonucu düzeltecek mi? Biz kaydedip bakalım. Yenileyelim bakalım. Devam dedik. Bakın hiçbir hata vermedi. Yorumunuz başarıyla eklendi dedi. Şimdi bildirimler kısmına geldiğimiz zaman bakın. Şimdi bildirimler kısmına baktığımız zaman şunları biz silelim. Artık yavaş yavaş tablo yapımız ortaya çıktı. Şimdi bu dersler biraz zor olduğu için arkadaşlar, zor derken yani kodlamaya çok dikkat etmemiz lazım. O yüzden bazen sıkıntı olabiliyor. Şimdi görsel kısmına gelelim. Ee, bakın şöyle diyelim. Hatta şöyle makale yayınlayan sıfır olanları silelim. Ne diyorum? D L T diyorum. From neydi? Bildirimler. Bildirimler. Where diyorum. Makale, bir dakika, makale yayınlayan yan sıfır olanları bir silelim biz. Şöyle daha önceki dersimizde bir dakika, delete from, şöyle çok yazım hatası yapıyoruz bu aralar. Şöyle from, şunu keselim. Bir boşluk bırakalım. Sonra yapıştıralım. Git diyelim. Böylece silecek hepsini. Silmiş oldu böylece. Ne oldu? Eskiden hata verenleri. Şimdi makale yayınlayan on üçtü. E, şimdi bakın başka bir profilime git dedi. Biz şu anda webmaster olarak giriş yapmışız. Bakın user tablosuna da bakıyorum. Bağlantı yeni sekmede aç diyorum. Bakın şurada e, bir bildirimler tablomuz var. E, bir makalemiz var. Bir de bizim user tablomuz var. Bakın webmaster şu anda dokuz. Neydi? E şöyle girelim. Bakın yorum yapan, bir dakika, şöyle bildirimleri biz yenileyelim bakalım. Bildirimleri biz yenileyelim. Şöyle bildirimleri biz bir dakika yenileyelim arkadaşlar.
Bakın e, makale yayınlayan üç, yorum yapan dokuz, hangi makale on altı dedi. E, ne dedi? Yorum yaptı. Bunları şimdi bir, bir daha örnek verelim. Şimdi biz kaçıncı üye, üye yorum girmiş? Bakın yorum yapan dokuzuncu, dokuzuncu ve yorum yapan webmaster'mış. Kim bakalım? Şöyle bir dakika. Webmaster şu anda giriş yapmış. E, hangi makale? Bakın hangi makale? E, hangi makale on altı. Şimdi makale kısımlarına geliyorum. Makale kısımlarına geliyorum. Şimdi o yüklenirken arkadaşlar biz buraya profile geliyoruz. Tasarım kısmına geliyoruz. Şuraya biz bir boşluk atıyoruz. Şöyle bir boşluk atıyoruz. Buraya ne yazıyoruz? Bildirimler yazıyoruz. Böyle bil-, bildirimler. Şuraya da bildirimler. Şuraya da biz P H P taglarımızı açacağız. Neydi? Şimdi kod kısmına geliyorum. Bildirimler kısmı burasıydı. Biz tam şuraya bir P H P tagları açacağız. Şimdi bakalım. Biz nereden çekeceğiz bildirimlerimizi? Bildirimler tablosundan. Bakın şu anda biz bildirimler tablosunda çekeceğiz. Neye göre? Makale yayınlayan, bakın makale yayınlayan eğer oturum açan I D aynı ise ve okundu sıfırsa o kadar bildirim olacak. Bakın şu anda bir biz öyle bir giriş yapalım. Ee, e, pardon giriş derken şuraya ne yazalım? Şöyle bir boşluk yapalım. Buraya bildirimler, bildirimler çekme diyorum. Bildirim çekme son diyorum. Yani başlangıç bir de son diyoruz. Şimdi burada bir sorgu yapacağız. Neydi? Sorgu bildirim diyorum. Bakın sorgu bildirim diyorum. MySQL query diyorum. Bakın MySQL query diyorum. Bağlan değişkenimi yazıyorum. Bağlan değişkenimi yazıyorum. Ne diyorum? Select diyorum. Bakın select diyorum. Ne diyor? Burada biz count'la saydıracağız. Onun için parantez içine şöyle alıyoruz. From nereden? Bildirimler. Bir dakika. Bildirim. Bildirimler. Bildirimler. Neydi? Şartımız verin. Makale yayınlayan. Bakın makale yayınlayanın makale yayınlayanın bak burada bir dakika bakın burada makale yayınlayanın burada eğer user açan bizim I D eşitse bakın giriş yapan I D buradan biz alan I D var mı bir bakalım. Bir dakika biz user space alan I D bir dakika alan I D alan I D bir dakika Burada bakın user, user I D var. Onu kullanabiliriz. User I D diye kullanabiliriz. And not diyoruz. Okundu sıfır değilse. Şimdi kapatalım. Neydi? Şimdi biz dönen diyoruz. Şuraya dönen bildirim diyoruz. Dönen bildirim diyoruz. Şurada MySQL li fetch fetch diyoruz. Array. Hatta şöyle arkadaşlar, şimdilik bunu silelim. Bakın sadece şimdilik silelim. Sadece yorum yaptığımda sürekli bize gelsin. Ee, onun okunduğum e, kısmını bir daha sonraki derste yaparım. Bir dakika. Şöyle fetch array dedik. Ne dedik? Sorgu bildirim. Buradan bize ne olacak? Echo dedik. Buradan ne dönecek? Dönen bildirim sıfır diyecek. Bakalım. Hata var mı? Şu anda yok dedik. Kaydettik biz dedik. Bakın on üç makale yayınlayan on üç. Biz şu anda biz makale yayınlayan kimmiş? on üçüncü user'ımıza bakalım. Bir dakika. Şurada users'lara bakalım. on üç admin admin oldu. E, o admin oldu e, konulara bakalım. Bir yorum yapalım. Biz şu anda burası Webmaster makale oku. Bakın deneme dersi kim göndermiş? Webmaster göndermiş. Makale oku. Bir dakika. P, P H P değişken kim göndermiş? Spartacus göndermiş. Pardon, şöyle yapalım. Bakın Spartacus göndermiş. Sonra Spartacus olarak biz giriş yapalım. Şöyle rastgele yorum yapıyoruz. Yorumunuz başarıyla eklendi. Şöyle tekrar iki defa yorum yaptı. Şimdi biz profil, profiline gitti. Profilime git dedi. Buraya çıkış yap dedi. Şimdi Spartacus olarak giriş yapalım. Spartacus olarak giriş yapalım. Neydi? altı beş dört üç iki bir miydi şifresi? Pardon. Bir dakika. Spartacus dedik. Şifresi neydi? bir iki üç dört beş altı mıydı? Evet. Şu anda şifresi bir iki üç dört beş altı. Şu anda bakın bildirimlere sıfır çekti. Şimdi bildirimleri sıfır çekti. Biz ya veri tabanına bildirimler kısmına gelelim. Neden yanlışlık nerede var? Bir dakika, şu biz yayınlayalım bir dakika. Bir yenileyelim. Şimdi sorgu bildirim dedik. MySQL select dedik. Count saydık. From bildirimler ver. Makale yayınlayan dedik. User I D, I D eşitse dedik. Dönen bildirim MySQL fetch sorgu bildirim. Dönen bildirim sıfır dedik. Şu anda biz pardon bir dakika.
on ikinci olarak Spartacus olarak giriş yaptık ama Spartacus'un hiç mesajı mı yok? Bir dakika. Şurada büyük ihtimalle bir hata var. Şurada user I D çekelim. Bakın user I D şöyle şuna bir pardon user for diyelim. Şunu değiştirelim. Bir neydi? Şuna da değer diye bir değişken olsun. Bizim bu da ne olsun? Session start eşit session üyeydi bizim bu şekilde. Ee, şimdi oturumu açan üyeyi, üyeyi, üyeyi alacağız. Sorgu sorgu for, for neydi? For bil diyelim. Değişiklik olmaz. MySQL query diyoruz. Benzersiz değişken kullanıyoruz burada. Nedeni ise ne olsun? Select diyoruz. I D diyoruz. From diyoruz. Ee, users'tan neydi? Şartı neydi? User'ın user'ın ne eşit olması durumda? Değişkenin ismi neydi? Evet. Değer. Değer dedik. Şuraya değer bil yazalım. Karışıklık olmasın. Belki de başka yere de değer tanımlamış olabilirim. O yüzden şimdi çekti. Ne, ne dedi? Değer bil dedik. User for bir dakika. Şimdi devam ediyoruz. Ne diyoruz? Dönen diyecek, diyeceğiz dönen for bildirim diyoruz. Dönen for bildirim. Ne diyor? MySQL li query diyoruz. Li query diyoruz. Ne diyeceğiz? Pardon, fetch array diyoruz. Fetch fetch array diyoruz. Ne diyeceğiz buradan? Bakın e, fetch array diyeceğiz. Buradan ne diyeceğiz? Sorgu for for bil. Bakın sorgu for sor for bil. Ne dedik? Buradan biz artık user for I D bulduk. O da neymiş? Dönen for bil dönen for bil ne eşitmiş? I D'ye. Şimdi bakalım. Kaydettik. Bakalım. Evet. Bakalım. Biz profil P H P'ye bakalım. Biraz kafamız karıştı. Şimdi hala bildirim sıfır. Neden dedi? Spartacus'un olduğu yorumları yapalım. Uzman P H P yazılımcısı. Ne, bunu kim göndermiş? Spartacus göndermemiş. Yorum yapma. Bunu kim göndermiş? Webmaster göndermiş. Bir dakika, biz Webmaster giriş yaptık.
Yorumumuz başarıyla eklendi. Makale oku dedi. Yorum yapma dedik. Bunu kim göndermiş? Webmaster göndermiş. Gidelim. Profilime git dedik. Çıkış yap dedik. Webmaster olarak giriş yaptık. Bildirimler hala sıfır. Neden arkadaşlar? Bakalım biz nerede yanlış yaptık? Veri tabanına yalnız doğru kaydediyor. Bakın veri tabanına hiçbir sıkıntımız yok. Bakın makale yayınlayan on iki on üç dedi. Bakın makale yayınlayan şu anda, hatta biz bir dakika şuraya echo diyelim. Bakalım bunu doğru buluyor muyuz? Şöyle şu anda kodlar bayağı karıştı. Neydi? User for I D diyoruz. Şuraya. Şimdi bir dakika kaydedip bakalım. Şimdi biz dokuz numaralı I D giriş yapmış. Webmaster'ın, evet doğru, hiçbir hata yok. Makale yayınlayan dedik. Kontu saydırdık. Dönem bildirim. Şöyle bir dakika şuradan biz şöyle şunu silelim. Burada hiçbir hata yok. Evet. Nerede hata var? Şurada hata var. Şurada hata. Gene yazım hatasından dolayı bir hatamız var. Kaydettik biz. Şöyle kaydediyoruz. Ne dedik? Sayfa yenileyelim. Şu anda dokuzu da silelim. Bakın şurada biz echo dedik. Echo dedik. For I D dedik. Şu anda kaydettiğimizde bildirimler kısmına bakın, bildirimler şu anda iki bildirimimiz var. Şimdi yaptık arkadaşlar. Nihayet yaptık. Gerçekten biraz zor oldu. Hatta hatanın sebebi gene yazım yanlışlarından oldu. Şunlar red yapalım. Birleştirme operatörü. Neydi? Bildirimlerimiz ne olacak? Bildirimlerimiz kırmızı olsun. Şöyle bu şekilde bildirimimiz kırmızı oldu. Bu şekilde ne oldu? Bakın bildirimler e, kırmızı oldu. Şöyle ne diyeceğiz? Buradan bir şarttan geçireceğiz. Bir de tasarım kısmına geliyoruz. Şöyle şunu siliyoruz. Şuraya yazıyoruz. Şimdi bir kod kısmına geliyoruz. Şu dönem bildirim sıfır. Onda bir isterseniz bir e, değer eşitleyebiliriz. Şöyle neydi? Sayı for bil, bil diyoruz. Sayı for bildirim. Şuraya biz bunu buraya eşitliyoruz. Bakın. Kopyala dedik. Kopyala dedik. Şuraya sıfır dedik. Şuraya ne dedik? Sayı for for bil dedik. Doğru yazdık mı? Şuraya da evet. Şu anda Sayı for bil dedik. Evet. Şimdi bunu bir şarttan geçirelim. Şunu şuraya bir şarttan geçirelim. If diyoruz. Ne diyoruz? Sayı for bil eşit değilse sıfırdan ne olacak? Bunu gösterecek. Şimdi bakalım sıfırda ise göstersin. Şimdi bakın e, şu anda sayfamızı yenileyelim. Bildirimler şu anda iki var. Buradan F dörtte tıklayalım. Buradan da bildirimler diye bir sayfa açalım. Şurada yeni bildirimler diye bir sayfa açalım. Bildirimler bildirimler nokta P H P diyoruz. Şimdi bildirimlerin olduğu kısma buraya tıklayınca arkadaşlar bildirimlerin hepsini gözükecek. Şimdi biz profil P H P'ye geliyoruz. Tasarım bölümüne geliyoruz. Buradan bildirime geliyoruz. Şöyle bunu çekiyoruz. Buraya bildirimleri şu şekilde kaydettik. Baktık. Şimdi kaydediyoruz. Bakın şu anda biz kaydettik. Şu anda bakın bildirimler iki var. Mesajlar aynı şekilde. Şimdi biz şöyle yapalım. Bakın web şu anda çıkış yapıyoruz. Biz ne olarak? Admin olarak giriş yapalım. Admin olarak admin olarak biz giriş yaptık biz. Login olalım. Bakın şu anda hayır. Bak bildirimleri şu anda bunun bir taneymiş. Şimdi biz makale oku, Webmaster yorum yapmayı değil mi? Bakın arkadaşlar şu anda Webmaster e, Webmaster'ın bir konusuna yorum yapacağız. Ben dedi, ben dedi bu geldi diyelim. Şöyle yaptık arkadaşlar. Bunu gönderdik. Sonra makale oku dedik. Bir daha ne uzman P H P olundu dedik. Bir dakika, bu Webmaster konusu değil. P H P MySQL'i bu onun değilmiş. P H P değişken bunu Webmaster göndermemiş. P, deneme P H P bunu Webmaster göndermiş. Bakın buna da bir rastgele bir yorum gönderiyorum. Profilime git dedi. Şimdi çıkış yap dedi. Şimdi Webmaster olarak giriş yaptık. Bakın Webmaster'ın dört tane bildirimi var arkadaşlar. Bu şekilde bildirim sistemi yapabiliyoruz. Şimdi başka üyeler admin admin'e girelim. Admin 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 dedik. Şu anda admin'in bir bildirimi var. Bakın çıkış yapalım. Spartakus'un kaç tane bildirimi var? Spartakus'un kaç tane bildirimi var? altı, beş, dört, üç, iki, bir miydi? Şifresi neydi? Bir dakika. Spartakus'un şifresi. Şöyle Spartakus'un şifresi. Spartakus'un şifresi bir, iki, üç, dört, beş, altıymış. Spartakus, Spartakus Neydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı dedik. Bakın Spartakus'unda şu anda iki bildirim var. Şimdi bildirimlere tıklanınca bu bildirimler hepsi sıfır oluyor. Bir daha sonraki derste arkadaşlar devam ediyoruz bildirimlere. Biraz karıştırdık arkadaşlar. Yine de mantığını anlamak açısından güzel bir ders oldu. Çünkü internette bildirimleri anlatan başka bir ders göremezsiniz zaten.